Haberin peşinde ekibi olarak bizler yollarda olduk. Çocukların araçta geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi haber nerede? Biz oradayız diyorum. Gerçekten çiftçimizin sıkıntısı oldukça büyük. Bunları ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Yapılan hizmetleri ekranlara taşıyacağız. Yapanlara teşekkür edeceğiz. Beklentileri dile getireceğiz. Efendim Muğla Büyükşehir'deyiz. Seydikemer. Seydikemer'e bağlı olan Boğalar'dayız ve yanımızda çok değerli muhtarımız var. Halil Aydın ve azamız Mustafa Boğa var. Efendim burası Yörük Köyü. Biz de bir yörüyüz diyorum. Ben hemen Boğalar halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Sayın Muhtarım öncelikle merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Sevgili kardeşim merhaba. Sevgili muhtarım öncelikle teşekkür ederiz. Bizleri gerçekten köye götürdün. Güzel bir hava, güzel bir atmosfer diyelim. Önce bir Halil Aydın'ı bir tanıyalım.
Teşekkür ederim. Haber 24 ekip olarak sizlere hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederiz.
Memleketin sorunlarını dile getirdiğiniz için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendimden başlarsam 1970 doğumlu, Boğalar doğumlu Halil Aydın. 2014'te muhtarlığa başladım. İkinci dönemim. Allah razı olsun. Köylerimle iyi bir diyalog içinde yürütüyoruz şeyimizi, hizmetlerimizi.
Hizmeti. Evet.
Abi sorunlarımız var mı? Var. Yapabildiklerimiz var mı? Onlar da var ama eksisiyle artısıyla iyi bir röportaj olmasını istiyorum.
Evet, biz de muhtarımın bu güzel dileklerine katılıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili kardeşim merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Size de iyisiniz.
Boğalardan Boğa soy ismi gerçekten herhalde atalarınızdan gelme.
Geçmişten atalarımızdan gelmiş.
Evet, bu köyün sahiplerinden efendim diyelim. Peki efendim, gidemeyeceğimiz köy bizim değildir diyorum. Biz de onun için sizleri ziyaret ettik. Sevgili muhtarım, ilk dönem göreve geldim. Boğalar neydi, ne oldu? Bize Boğalar bir anlat bakalım.
İlk dönem geldik ama ilk dönemde şöyle bir sıkıntımız vardı. Muğla Büyükşehir 2014'te Büyükşehir yasasıyla Büyükşehir oldu.
Evet.
Biz köyden mahalleye dönüştük.
Bir anda boşluk.
Bir anda bir boşluk oldu. O önümüzdeki bir 5 yılı biz bir arayış içinde geçirdik.
Nasıl olacak?
Acaba ya nasıl olacak?
Evet.
Büyükşehir ne yapacak? İlçe belediyesi ne yapacak? Merkezi hükümetten neler alınacak derken bu 5 yılı bir çalışmalarımız oldu ama bürokrat tanımakla geçti ve yasayı tanımakla geçti.
Bürokrat tanımakla geçti. Evet.
Büyükşehir yasasını tanımakla geçti.
Ama halen de oturmadı değil mi muhtarım?
Şu anda oturmadı. 2024'te oturmasını bekliyoruz. Yani 2024'te Büyükşehir yasası revize ediliyor.
İnşallah.
Her türlü eksik görülen yerlerde revizeler yapılıyor. Herhalde inşallah oturunca kimin ne görev yapacağını, kimin hangi makamda sorumlu olacağını ondan sonra bileceğiz ve yolumuza devam edeceğiz.
En azından hizmeti nerede isteyeceğinizi bileceksiniz.
Yani evet.
Evet.
Onu şu anda bilemediğimiz birçok konular var.
Evet. Peki sevgili muhtarım, sizin zamanınızda Boğalara neler yaptı hizmet olarak?
Bizim zamanımızda Boğalara altyapıda biraz hizmetimiz yaptı. Yerel belediyemiz işte yollarını, kilitli parke, işte asfaltlar yaptı. Yeni yollar açtık. Bu dönemde bir kadim çalışma olan bir 20K çalışması yaptık. O da bazı önceki kadastronun eksiklerini giderdik.
Evet.
Yeni bir çalışma son haliyle güncelledik. Yani merkezi hükümetten çok bir şey almadık desek ama almışızdır mutlaka da.
İlla ki
Ama çok büyük eksiklerimiz var. Bizim burası 2500 rakımda olan bir mahalle.
2500 rakımı var. Kaç nüfusunuz var muhtarım?
400 nüfusumuz var. De yuvarlama 390-400 nüfusuma değişken bir nüfusumuz var.
Peki Boğalar'da bir baraj hikayesi var. Kaç tane bakan eskittiğini biz de bilmiyoruz, siz de bilmiyorsunuz. Bize barajın bir hikayesini anlatır mısınız muhtarım?
Şimdi burada sanıyorum o zamanki bakanımız, ilk bakanımız Veysel Eroğlu bakanımız zamanında 2013'te bir inşaatı başlayan barajımız var ve hala o barajı bir yol kat edemedik.
Mesela öyle.
Yani bir takım işler yapıldı ama şu anda inşaat bir kazı çalışması yapıldı.
Şu anda ne aşamada?
O şekilde atıl bir vaziyette duruyor.
O şekilde bekliyor.
Yeni bir şirketimiz bir ihale yapılmıştı. O şirketimiz feshedildi. Yeni bir şirkete ihale yapıldı ama şu anda da projelerimiz tamamen bitti. Ödenek bekliyoruz. Bunu da vekillerimize, işte genel müdürümüze, bakanımıza kadar ilettik.
Evet.
En son herhalde mecliste bile gündeme geldi ve Cumhurbaşkanımıza şu anda talepte bulunuldu.
Mecliste bile gündeme geldi.
Yani ödenek için.
Evet.
Ödeneğimiz gelse inşallah bu baraj Boğalar için de önemli ama bunun önünde 34 bin dönüm arazi sulanacak, suya kavuşacak toprak ve tabii toprağın en sevdiği sudur. Sevgilidir toprakla su. Bunu kavuşturabilirsek bizim bu bölgede Çok güçlü bir ekonomiye kazandırılabilir, katkı sağlar ve yeni yeni projelerimiz var.
Su olmayan yerde hayat olmaz. Ülke ekonomisine katkı sağlayacak.
İşte yüzey sulama projelerimiz var. Belli bir takım etüt çalışmaları yapıyoruz. Bir noktaya geldik ama tabii yukarıdan destek, merkezi hükümetten destek bekliyoruz.
Evet, ben muhtarımıza sordum, dedim muhtarım sizde ne var, ne yetişiyor dedim. Dedi ki size ne lazım? Bunun için biz de dedik ki size su lazım, bize de yiyecek lazım. Buradaki üretmezse şehirdeki ne yiyecek? Bizler de bunu merak ediyoruz. Peki sevgili muhtarım, bu baraj inşallah gelecek.
Evet.
Öyle veya böyle.
Evet.
Baraj gelirse bu bölgenin ekonomisi nasıl değişir?
Bu bölgenin çok hızlı bir şekilde değişir ve şöyle bir şey diyeceğim. En azından bu bölgeden çok büyük göçler verdik biz.
O güçleri geri alabilir miyiz?
O göçleri biz bunu %50 bile geri alırsak büyük bir başarı.
Evet.
Almamız da lazım. Çünkü son zamanlar bu pandemi dönemi onu gösterdi, tarımın önemini gösterdi.
Üretim yapmamız lazım.
Dünyada bir küreselleşme, kendi kendimize yetecek tarza gelmemiz lazım. Dışa bağımlılığı, yani bu kadar arazimiz var. Mesela ben diyorum ki bu baraj 34 bin yerim sorulacak. Şu Karaçulfa'da Çataloluk Barajı var, 15 bin dönüm yer sulayacak. Bizim yüzey sulamada katarsak burada aşağı yukarı 100 bin dönümün üzerine yer sularsak çok büyük ve buraya iyi bir katkı olacak.
Çukurova gibi, evet, gerçekten ülke ekonomisine katkı olacak.
Bir de devletimize şunu bekliyoruz. Yani büyük projeler yapılması lazım. Yani hayvancılıkla ilgili kalıcı projeler yapılması lazım tarımla.
Kalıcı. Çiftçiye ne olması lazım destek olarak?
Çiftçinin önünü bir defa açmak lazım.
Evet.
Çiftçi bu sene kararsız. Şimdi ürettiğini satamama garantisi var ve girdileri çok pahalı.
Üretim yapmakta kararsız.
Çiftçiye destek şöyle veriliyor. Yani çiftçiye desteğin üretime verilmesi lazım.
Yani mazot gübre desteği yetersiz aslında.
Yeter.
Evet.
O da bir de yetersiz. Mesela verebilirsin de dönüm başında değil de ürettiği mahsule göre versen daha iyi bana göre.
Bir de şu var muhtarım, yani biz adam diyelim senin burada arazin var, İstanbul'da oturuyorsun. Eken biçen benim.
Evet.
Devletten destek alan sensin ama ben bir şey alamıyorum.
Şimdi bak işte orasına geldik. Mesela diyelim ki burada en büyük arazi diyelim ki 100 dönüm arazi var.
Evet.
Yani 10 bin dönüm hektar arazimiz var.
Evet.
O bir tane zenginin elindeyse adam bunun desteğini alıyor ama bu yeri de ekmiyor zaten.
Evet.
Ekerse de işte ona buna veriyor. Bunu ürüne vermesi lazım. Elinde ürün üretime vermek lazım.
Evet, üretime vermek lazım. Peki burada bunları ürettiğiniz zaman haliyle ulaşım sorunu da var muhtarım.
Ulaşım sorunumuz çok büyük. Bizim kaç yılında başladı? Daha önce başladı bu Söğüt, Fethiye duble yol çalışmamız var. Çok geç kaldı. O da belki diyelim ki belki 10 yılın üzerindedir böyle parça parça ama siz de gezdiniz, gördünüz trafiğimiz.
Evet.
Hele burası bir de turizm bölgesi. Yazın biz burada bir karayoluna çıkmaya korkuyoruz. Çünkü yol trafik çok sıkışık.
Birçok vakalar da yaşanıyor gerçekten.
Çok ya mutlaka ölümlü kazalarımız var, bir sürü mal kaybımız, can kaybımız, yani bir sürü.
Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman söylüyor, ulaşım olmayan, suyu olmayan, altyapısı, elektriği olmayan köy kalmayacak diyor ama 2022 yılındayız. Gerçekten halen var diyorum. Peki sevgili muhtarım, diğer beklentileriniz neler?
Diğer beklentilerimiz önce sağlık.
Yani ülkemiz olarak yani çok şükür yani ülkemizin bir bütünlüğü, yani bir huzur olması, yani önce sağlık ve huzur diliyoruz.
Çok şükür iyiyiz muhtarım. Allah'a çok şükür. Bunu biliyoruz yani. <laughs> Ağzımız alıştı artık. Evet, huzur. O her şeyden önce. Evet.
Huzurdan sonra da artık biz öyle bir atılım yapmalıyız ki dünya bize şaşmalı.
Evet, sözün bittiği yer. Gerçekten dünya bizden korksun diyoruz.
Yani dünya bizden şaşmalı.
Dünya bizden korksun. O da neyle olacak?
Korksun yani.
Üretimle olacak.
Üretimle olacak ve birliktelikle olacak.
Bütünlükle olacak. Peki altyapı, su, herhangi içme suyla ilgili, yolla ilgili biz bekleyin.
Kardeşlikle olacak. İçme suyu, yolla ilgili sorunlarımız var. Burası dediğim gibi 1250-1300 metrekarelerde ağır kış şartlarında yaşıyoruz. Yolla ilgili sorun, altyapı ile ilgili sorunlarımız var. Bizde şimdi kanalizasyon türü öyle bir şeyimiz yok. Elektrikle ilgili sorunlarımız oluyor. Bilhassa tarım sulamada elektrikle sorunlarımız büyük. Tarım sulamada çok pahalı olmasına nazaran hizmet alamıyoruz.
Masraflı.
Kış bölgesi ağır, işte direklerimiz 80'lerden kalan, bakın buraya 81 yılında geldiğini tahmin ediyorum.
Değişmek lazım. Yani rahmetli Özal zamanında yapılan tesisatlar herhalde. Evet.
Ben işte 7-8 yaşlarımdaydım elektrik geldiğinde.
Evet.
O zamandan kalan direk ve tesisatla biz şu anda yaşamaya çalışıyoruz.
Tesisatla. O zaman sadece lambamız vardı ama şimdi her evde buzdolabı var, televizyon var, çamaşır makinesi var, elektronik eşya var.
Ama şu var işte o sistemlerde sıkıntı var.
Doğru. Kaldırmıyor yani.
Ha, bir takım çalışmalarımız yapıldı ama %100 değil, %50, %60 gibi tamamlanması lazım, üretim yapmamız.
Bunların da tamamlanması lazım. Peki bize Yörük köyünü anlat bakalım. Tabii festivalleriniz var. Neler yapıyorsunuz?
Bizim 24.sünü yaptığımız Uluslararası Yörük Türkmen Şenliği belki de ilk şenliklerden Boğalar'da yapılamış Yörük Türkmen Şenliği uluslararası. Buraya Sayın Başbakan son döneminde Binali Yıldırım da geldi.
Evet.
Bizi şereflendirdi. Şimdiden kendisine teşekkür ediyorum. Yörük kültürü başka bir şey. Kültürümüz daha başka bir şey ama Yörük kültürü de yani daha farklı bir şey.
Daha farklı bir şey.
İnsanları böyle konuştuğun zaman insanları böyle cezbeden,
Kültürün kültürü var derler. Doğru. Yakınlaştıran.
anlatmaya da doyamadığımız bir şey Yörük kültürü.
Evet, gerçekten Yörük her
Anlatmakla bitmez. Yani Yörük kültürü öyle bir şey. Bunların da yaşatılması lazım. Yani kültürün yaşatılması, kültürünü bilmeyen insan boşlukta bir insandır.
evet. Herkes Yörük halkını bilir ama gerçekten işlerine girmek lazım.
Evet.
Yörük halkıyla yaşamak çok ayrıcalık diyorum. Peki muhtarım, nefes alın, hemen kardeşimize döneyim. Efendim, muhtarımızın söylediklerine katılıyor musunuz Mustafa Bey? Neler söylemek istersiniz?
Evet, muhtarımız
Ne iş yapıyorsunuz siz?
çiftçiyiz biz efendim.
Ne üretiyorsun?
Seramız var.
Serada ne var efendim?
Domates yapacağız. Mayıs ayında dikeceğiz.
Domates Ankara'da 30 lira, 35 lira. Burada bu sene ne olur?
Bu sene ne olur? Bu pahalılıkta tabii. Ümitlerimiz yüksek, beklentilerimiz ama tabii çok pahalı.
Girdiler çok pahalı. Gübresi, mazotu.
Geçen yıl neydi? En son neye verdiniz?
En son işte 3 lira falan geçen sene.
Efendim 3 lira falan burada toplam.
Bu sene herhalde 10 liradan verse kurtarır mısın?
Yani çok zor.
Ya
Çok zor.
Çok zor.
biz
Tabii maliyetlerin sabit kalacağı da belli değil böyle.
Gerçekten. Evet.
Yazın Mayıs'ta dikeceğiz şimdi. 2 ay sonra çıkacak tabii. Çıktığı zaman ya devlet desteği
Devlet desteği yeterli mi?
İmkanlar doğrultusunda tabii ki gelen zamlara göre yetersiz.
Yetersiz tabii. Her gün zam geliyor.
Evet. Evet.
Her gün zam geliyor.
Peki Ali abi şimdi Boğaların sokaklarına inelim.
Evet.
Bakalım bizleri nerelere gezdireceksin?
Bu arada evet, evet. Sokaklarını bir dolaşalım. Bir yörük yurtlarını bir görelim.
Evet, sözün bittiği yer.
Evet, yörük yurtlar. <laughs> Yörük yurtlarını, evet, yörük çadırlarını.
Evet, yörük yurtlarını bir görelim. Yörük çadırını bir görelim efendim. Bizde kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Sevgili seyircilerimiz, Boğalardayız. Dedik ya yörük köyü olup da yörük çadır olmaz mı? Şimdi muhtarım şöyle biz bir çıkarıyor yukarıya doğru.
Evet.
Muhtarım yapısı da gerçekten tarihi bir yaşı olmuş.
Evet. Burası bir sanatsal bir yapı gibi oldu. Gelen misafirlerimizi burada ağırlıyoruz.
Şimdi sezonu olmadığı için kapalı, biz içeride görüntü alamayacağız ama muhtarım bu çok sağlıklı bir şey gerçekten.
Evet, kapalı, sezon olmadı. Evet, evet. Evet,
Muhteşem bir şey yani. Size has bir şey.
bu yörük çadırı denen keçi kılından yapılan çok sağlam, su geçirmez, soğuk geçirmez.
Keçi kılından yapılan. Evet.
Yani öyle özel bir şey. Yani yörüklerin
Evi.
evi ve çok villası çok sağlıklı.
Villası. Evet.
Yani insan sağlığı için çok önemlidir. Bu geçirgen bir havası.
Yazın serin, kışın sıcak.
Yazın serin, kışın sıcak. Evet, keçi kılından yapılan
Burada işletmemizde ne var?
bu misafirlerimize ayran ikram ederiz.
Misafirlerimize.
İşte yazın, şu anda sezonu değil ama ayran ikram ederiz.
Evet.
İşte Yörük köyünü anlatırız.
Yörük köyünü anlatırsınız.
İçinde işte yörük eşyaları vardır.
Buraya gelen yörük olduğunu anlar yani.
Evet, yörük müzemiz var ama o içeride köyün merkezinde.
Evet. Peki sevgili muhtarım, sen buraya helikopter pisti yaptırmışsın. Binali Yıldırım inmiş buraya.
Helikopter pist. Evet, evet, Binali Yıldırım indi. Ve 5 bakanımızla beraber iyi bir çıkartma, diyalog içerisinde hepsinden Allah razı olsun.
Diyalog içerisindesiniz. Evet. Buyurun yürüyelim muhtarım.
Köyümüzü tanıttık ve yörüklüğü tanıttık. Yani devletimizin yörüklüğe verdiği önemi
Evet. Çok önemli gerçekten.
gördüler. Evet, Başbakanımız bizi onur etti. Şu, evet.
Sayın Binali Yıldırım'ın da biz de teşekkür ediyoruz.
Evet.
Şu bir gerçek ki yörük halkına değer verilmesi lazım.
Evet.
Onların yöreleri, onların adetleri bizimle çok iyi paylaşıyor. Efendim bizler her zaman söylüyorum, gidemediğimiz köy bizim değildir. Evet, şimdi muhtarım arazilere bakalım şöyle bir.
Arazilere bakalım. Evet.
Gerçekten geniş araziye sahip ama sulama olmazsa olmaz.
Evet. Sulama. Yani toprağın Sevgilisi sudur.
Evet, sözün bittiği yer.
Kavuşması lazım. Yani kavuşursa verim olacak. Bu topraklarımız çok verimli. Bir de bizim buralar bakir bir yani çok fazla ekilip yani sulanmadığı için çok verimli olduğunu düşünüyorum. Yani toprak analizlerde de öyle çıkıyoruz. Yani genel analiz yaptırıyoruz ama susuz.
Evet, su su.
Evet, su, su, su.
Olmasa olmaz. Evet efendim, görüşmek dileğiyle.
Bir de evet.
Buyurun. Muğla'nın tamamını kaldığı için soruyorum. Evet.
Yörük Türkmen Derneği olarak yaptık. Boşa mı okuyoruz? Kapatalım. O biraz doğumdan etkilenmiştir. Biraz doğum.
Evet, sevgili seyircilerimiz, gerçekten muhtarımı tebrik ediyorum. Çok güzel bir anıt yapılmış ve sadece köy için değil, Muğla'nın geneline yapılan bir anıtımız var arkamızda. Muhtarım, emeğinize sağlık.
Şüheda Pınarı. Evet. Şunu söyleyeyim, burada başta bizim bir tane köyümüzden çıkma milletvekilimiz var. 24. dönem AK Parti Muğla Milletvekili Ali Boğa.
Ali Boğa.
Evet, Ali Boğa bizim abimizdir.
Evet.
Çok destek oldu, Allah razı olsun kendisinden. Onun çok büyük emeği vardır. Eski muhtarımız, onun kardeşi, abisi Bahri Boğa. Eski muhtarımız. Onun da çok emeği vardır. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şehitler adına teşekkür ediyorum. Türk milleti adına teşekkür ediyorum.
Evet, bunlar bizim gururumuz, onurumuz diyorum.
Evet. Evet. Evet.
Bütün şehit ailelerine efendim başsağlığı diyoruz.
Evet.
Allah rahmet eylesin diyoruz. Bu ülke hepimizin diyorum.
Evet. Şu da şeyimizin adı da Şüheda Pınarı. Bunun da bir anlamı var.
Şuhada Pınarı.
Evet.
Evet.
Bak şurada söylemişiz. Aynı kaynaktandır suyumuz. Aynı millettendir soyumuz demişiz.
Soyumuz.
Yani bunlar çok önemli, anlamlı bir sözler.
Anlamlı bir söz. Evet, şimdi kameraman arkadaşım çekiyor gerçekten.
Evet. Evet.
Yani bilen iyi okuması lazım.
Evet. İyi okunması lazım.
Bunun anlamı çok büyük.
Evet. Bize bu memleketi bunların sayesinde kazandık. Bu şehitlerimize Allah rahmet diliyoruz.
Evet, atalarımıza sahip çıkalım diyoruz.
Evet.
Aynı kaynaktandır suyumuz, aynı millettendir soyumuz.
Evet.
Sözün bittiği yer efendim, görüşmek dileğiyle diyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, Boğalar Köyü'nü gezmeye devam ediyoruz. Tabii ki yapılanlara da teşekkür ediyoruz. Gerçekten burada güzel, ummalı bir çalışma olmuş. Eşen Çayı'nın köprüsündeyiz biz şu anda.
Evet, burada DSİ'nin iyi bir çalışması oldu.
Buyurun efendim.
Burası Seki Boğalar Barajı'nın havzası. Bizim iki mahallemizi ikiye bölüyordu baraj suları. DSİ de buraya bize bir geçiş köprüsü yapıverdi. Allah razı olsun emeği geçenlerden.
Evet.
Projeyi yapandan, işte inşaatı yapana kadar herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Elbette ki.
İşte çayımızı da görüyorsunuz. Bu çaydan yani adı var ama yani buradan vatandaşlar bu sudan faydalansın istiyoruz.
Adı var ama faydalanamıyoruz. Faydalanamıyoruz. Evet.
Faydalanamıyorlar şu an ama biz faydalansın istiyoruz. Bu suyumuzu biriktirip arazilerimizi sulayıp insanlara
Yani bir gölet yapılabilir, önüne bir bed kurulabilir,
burası baraj zaten barajlar yapılıp sulamaya verilebilir.
verilebilir. Yok değil yani, var.
Biriktirilir. Yok değil. Ya yeter ki yani biz şimdi yörüküz. Bizim ambarımızda buğdayımız olursa rahat oluruz. Barajımızda su olsun ki rahat olalım.
Evet, ambarımızda buğdayımız olursa rahat oluruz dedi.
Buğdayımız olsun ki bizim şimdi yörük kültüründe şöyle bir şey vardır. Ambarında buğdayın olacak. Bir de yakacak odunun olacak. Yani
Çok önemli.
o çok önemli.
Evet, gerçekten.
Yani başta bizim vazgeçilmezimiz bunlardır.
Beklentiler bunlar.
Yani bu beklentilerimiz bunlardır.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizde kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Tabii. Şimdi nereye gidelim ustam?
Merkeze geçelim.
Merkeze gidelim.
Evet sevgili seyircilerimiz, Boğalar'ın şu anda meydanındayız. Ben vatandaşa mikrofonu uzatmak istiyorum. Efendim merhaba. Siz tanıyabilir miyiz?
Söyle söyle.
Söyle, konuş abi konuş.
Tamam konuş bu oğlan.
Alaçat.
Buna Boğalar demiş.
Seni tanıyalım, gel.
Misafirde.
He, misafir misiniz? Bu gece değilsiniz.
Misafir, misafir.
Hoş geldiniz.
Yılmaz abi ya.
Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Boğalar Köyü'ne Yılmaz Türkmen.
Yılmaz Bey, öncelikle çok geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bugün tedaviye gittiniz, geldiniz.
Evet.
Evet, çok çok geçmiş olsun efendim.
Sağ olun.
Muhtarımızı tanıyorsunuz.
İyi tanırım.
Muhtar çalışıyor mu?
Mümkün mertebe çalışıyor. Çok iyi çalışıyor.
Köye ne olmasını istersin?
Köyün daha iyi olmasını isterim. Daha başka, muhtar daha fazla iş getirmesini, köyün, belediyenin daha fazla iş getirmesini onu isterim.
Evet, hizmet.
Tabii hizmet.
Evet, devlete yük olmayan tek millet köylü milleti.
Evet.
Vergisini verir, üretimi yapar, hizmet istemek de doğal hakkı. Amcacığım merhaba, gel böyle.
Gel köyümüzün esnaflarından.
Ama ben
Buyurun.
bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ben arıcılıkla uğraşıyorum. Şeker bulmakta çok güçlük çekiyoruz. Çok sorun yaşıyoruz. Bal arıcılığı yapıyorum.
Peki bu sene bal fiyatları ne olacak abi?
Bal fiyatı, bal yok ki fiyatı ne olacak?
<laughs> Evet, biz ürün bulmakta herhalde zorlanacağız.
Evet.
Gerçekten şeker yok ki bal olsun diyor.
Evet. Evet, şimdi 800 bin lira bir çuval şekeri 800 bin lira aldığımız oluyor.
Evet, gerçekten üretim bitiyor.
Kara borsadan.
Evet.
Bunu da dile getirmenizi isterim.
Evet, efendim tüketicilerin sorunları zaten belli. Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Tanıyabilirsin. Mustafa Göçmez kahveci, 25 Göçmüyoruz.
Abi sen bu köyden hiç göçme. Kurban olayım, bu köy kadar güzel bir köy mü var?
25 senedir millete hizmet veriyoruz, kahve çalıştırıyoruz.
Evet, bir hizmetkar daha çıktı karşımıza.
Şimdi de hastayız da yine idare ediyoruz yani durumları.
Geçmiş olsun efendim, geçmiş olsun.
Ha.
Nasıl yapılan hizmetler sizce yeterli mi? Tabii ki değil.
Yeterli, iyi kötü idare ediyoruz. Çok çocuk da kalmadı bizde.
Biz vatandaş olarak zaten Türk halkı olarak muhtarım
Ha.
Yani hep şükür deriz, şükür ve demeye de devam edeceğiz Allah'ın
hep çok şükür deriz. Yörük köyü de aynı şeyi söylüyor. Çok şükür, çok şükür.
Biz bizim köyümüz Yörük Köyü.
izniyle. Çünkü biz inanıyoruz. İyi olacak inanıyoruz. Evet,
Evet.
Yani biz az da yetirmesini biliriz, çokla da ama daha iyisini isteriz.
onun şeyini yaptık. Evet, evet. Yani mutlaka, mutlaka.
Evet, sözün bittiği yer. Peki sevgili muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersin?
Önce ülkemizi başta Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, işte yerel yönetimde Büyükşehir Belediye Başkanımıza, onların işi de kolay değil. Onlar da zorlanıyorlar. Gönül ister ki onlar da istiyordur bizim gibi her şeye sorunsuz gitsinler. Kimse ülkesine galaskarlık yapacağını ben düşünmüyorum ama imkanlar dahilinde hepsi sağ olsun, var olsun. Ellerinden geldiği kadar yapıyor ama biz ne yapalım? Millet olarak daha çok çalışalım, kenetlenelim birbirimize. Daha ileriye dedim ki biraz önce dünya bizden ibret alsın. Söz ne? Başka ne diyeyim?
Bütünlük, bütünlük istiyoruz efendim.
Dünya bizden ibret alsın.
Huzur istiyoruz biz, huzur.
Türk milleti işte bu desin.
Evet, sözün bittiği yer gerçekten bu sözün üzerine söz söylenmez diyorum.
Evet, Türk milleti bu desin, evet.
Efendim her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Halil Aydın gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum.
Evet, evet, evet.
Gidemediğimiz köy bizim değildir.
Allah sizlerden de razı olsun.
Boğalar Köyü de bizim köy diyorum.
Evet.
Ben şimdilik buradan Alasmarladık diyorum. Muhtarıma teşekkür ediyorum.
Tamam.
Konuklarıma teşekkür ediyorum.
Biz de sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sizlere de sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili seyircilerimiz, her ne olursa olsun bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin muhtarım gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle Boğalardan Alasmarladık diyorum. Hoşça kalın, bizde kalın.